Sarıkamış Harekatı ile ilgili Kültür Bakanlığı sitesinden alınan görüntülerle oluşturduğum bir video. Enver Paşa Batum'da birlikleri askeri teftiş ediyor. Oradaki görüntüler, askerin oradaki görüntüleri. Sonrasında Batum'dan genel görüntüler geliyor ve sonrasında da cephedeki askerin hali. Sarıkamış faciasının hali pür melali.
Askerler gemide Enver Paşa'nın önünde gösteri yapıyorlar, yaptırılıyor. O günkü Batum'dan alınma görüntüler. Askere yine seyirlik eğlence yaptırtılıyor. Ve bunların çoğu şehit oldu, şehit olmak zorunda kaldılar.